Herkese merhaba. İçinde bulunduğumuz bu zor süreci çocuklarımızın açısından okuyabilmek adına bugün sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizin adı Günlük Kumbarası. Bu etkinliğimizin önemi ise çocuklarımızın günlük olarak ne hissettiklerini not etmek ile ilgili bir çalışma. Bu çalışmayı yapabilmemiz için bir adet şişe ve bir adet ip gerekmektedir. Şişemizin etrafını iple sararak bu duruma gelinceye kadar sarma işlemini devam ettireceğiz. Dilerseniz şişeyi dışını süsleyebilirsiniz, boyayabilirsiniz. Simlerle, pullarla, kağıtlarla, kumaşlarla da şişenizin, kutunuzun etrafını kapatabilirsiniz. Kaplama işlemi bittikten sonra elimize küçük bir tane kağıt alarak çocuklarımıza bugün ne hissettiklerini soracağız. Çocuklarımızdan almış olduğumuz cevapları değiştirmeden yazdıktan sonra kağıdımızı güzel bir şekilde katlayıp şişemizin içerisine bırakıyoruz. Şişemizin ağzını bir kapak veya bir bezle kapattıktan sonra bunu yıllar sonra açılmak üzere saklıyoruz. Yıllar sonra çocuklarımıza bu şişeyi vererek içerisindeki notları okumalarını ve geçmişlerini değerlendirme fırsatı veriyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.